Fidan. Hükümdarın biri maiyetiyle birlikte gezintiye çıkmış. Yol üzerinde çok yaşlı bir adamın tarlasına fidan dikmeye çalıştığını görmüş ve seslenmiş. "Baba, sen neden fidan dikmeye uğraşıyorsun? Bu diktiğin fidanların meyvesini herhalde yiyemezsin." Deyince ihtiyar, "Bu diktiğim fidanların meyvesini bizim yememiz şart değil evlat. Biz nasıl bizden öncekilerin diktiği fidanların meyvesinden yediysek, bizim diktiklerimizin meyvesini de bizden sonrakiler yer," diye cevap vermiş. Bu cevap padişahın pek hoşuna gitmiş ve bir kese altınla ödüllendirmiş. İhtiyar gülerek, "Gördün mü evlat, diktiğim fidanlar şimdiden meyve verdi," demiş. Bu cevabı da ihsansız bırakmamış padişah, bir kese altın daha vermiş. İrfan sahibi olan ihtiyar, "Evlat, herkesin diktiği fidan yılda bir meyve verirken bizim diktiğimiz yılda iki defa meyve verdi," demiş. Padişah son derece memnun bir kese altın daha vermiş. Durumu izlemekte olan emniyetteki vezir araya girmiş. "Aman sultanım, bir an önce buradan uzaklaşalım. Yoksa bu ihtiyar tarlasına fidan dikmeye devam ederse yakında devletin hazinesine dahi ekecek," diyerek uyarmış padişahı. Padişah vezirinin sözlerine tebessümle karşılık verip şöyle demiş: "Ey vezir, eğer her vatandaşımız bu ihtiyar gibi düşünse, her biri ardında hayırla anılacak eserler bıraksa, bırak hazinemizi, tüm ülkemiz bereketle dolar." Sonra ihtiyara dönüp ilave etmiş: "Sen bu toprağa sadece fidan değil, aynı zamanda hikmet, tevazu ve iyilik tohumu ektin ve bil ki böyle tohumlar asırlar geçse de filiz vermeye devam eder."